Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bölüm ikiyi çekiyoruz. Merhaba. Ve bölüm ikide ev yapacağız. Biz başlamıştık ama çok donuyor.
Evet.
Ben...
Ben burada soracağım sana.
Hı hı.
Bak ama aldın mı? Abi bol bol yağmur yağıyor yağmur. Beni gene atacak. Çok donak suyu. Abi görünmezim ya.
Çok titriyorsun abi gerçek. Ben evi yapıyorum burada ben.
Gerçekten. Beni atacak. Ya sen yalnız çekersin ya ben gelirim. Bir şekilde.
Hı hı. Burada gösteriyor şimdi kaç dakika. Bu siz YouTube'da da görebilirsiniz kaç dakika oluyor.
Ve nereden çektiğini gösteriyor değil mi Atakan?
Hı hı.
Onu siz de indirip çekebilirsiniz.
Evet.
Ama tercih ediyorum bizim videolarda abone olmayı unutmayın hiç.
Çok uzun olmasın ya.
Abi hazır. Yarı yarıya yatağı yüklenecek. Bak var. Alamıyorum. Aa!
Emircan'la beraber oynuyoruz. Onu söylemeyi unuttum.
Kıldım.
Ben de çok.
Ben gelemiyorum, bir şekilde geleceğim ama. Telefonu kapatmayı unuttum. Kapat açarım.
Tamam. Ve arkadaşlar Emir.
Sen yalnız yap evi. Ben yardım açıyorum. Geldiğimde ilk. Tabii arkadaşlar ben tanışmışız. Benim de videolarım zaten beni üçüncü seri çekmem gerek. Aslında ben her gün atıyorum. Bir ay ikişer video. Ve benim Agario videoma da bakmayı unutmayın işte.
Evet, onda Gario video var arkadaşlar.
Atakan da çeker yakında sanıyorum. Ama bilmiyorum. Ben biraz telefonu serine girip çıkıyorum da.
Sonra arkadaşlar onun kanalına da atacağız bir tane.
Evet, o da üçüncü bölüm. Atakan'la gelecek.
Ben de geleceğim.
Tabii yine onun keyfi bir videoda onun keyfi gelecekse.
Evet.
Abi ben tam bir videoyu sen beni dolduruyor ya. Sen çek.
Ben çekiyorum videoyu. Ve hep lan demeyeyim çünkü video batıyor arkadaşlar.
Tabii. Bakması normal.
Evet arkadaşlar.
Benim de iki video asıl sesi çıkmış.
Üçüncü videoda bir arkadaşımla yapacaktım ama o arkadaşım da maalesef olmadı orada. Atakan da zamanımız geldi. Abi bu köy bize kahretecek.
Hı hı.
Ki ay cam da koyacağız eve.
Ama, ama çok cam koymayacağız. Ben bazı yerleri kapatayım. Ya abi kapıyı nereye yapacağız?
Hmm.
Şuraya T yapalım.
Bu madeni yüksek bir lan başla diyorum ya. Alışmışsın ben ya.
Ben de alıştım arkadaşlar.
İkili kapı yap kapı.
İkili kapı neden olsun? Sonra tahtalarımız bitiyor.
Abi ya. Bu, bu çok kahretmiyor. Arkadaşlar Utku'yla şey çekemediği üzere size kahretmeye geldim. Devam Atakan'ı.
Hı hı. Çok cam yapma abi ya.
Yani şöyle yeter ya. Gidiyor zaten.
Gece olsun olsun.
Oh! Yine burada var var.
Lan üç kapı ne lazım abi? Bir sen üç kapı yapıyor bu.
Hep abi hep üç kapı verdi herkese. Bir kapı değeceğine gecene ihtiyacım yok sana.
Hı hı.
Üç kapı alasın. Şimdi
Chest yapayım iki.
iki kapı çok. Evin üstüne odun yetmeyecek. Evin, evin üstüne odun mu? Oha.
Bir kere daha ya, ya. Arkadaşlar kardeşim kardeşim.
Video çektiğimizi engelliyor bize.
Hı hı.
Biz de ne yapalım işte. Bazı bir lazım. Bize kardeşim. Bize mi?
Evet o da var.
Abi köpek çekebilirim. İşte iyi şey ben ben verdim. Verdim. Arkadaşlar bak ben ben benim kanala kesin like istiyorum. Like istemiyorum. Ben mutlu ettiğinizi beş like gibi like serverlardan geleceğim. Hepiniz like istiyorum.
Can
Like istemiyorum. Ha birkaç tane dislike alanır ama
Abi sen şey kessene. Ee, ağaç.
ya ya.
Tahta bitiyor.
Abi ne
Skeletonlar var abi.
ne çok lag var la bu serverda.
Abi. Bu nerede ya?
Abi ya
Ben zombiler çıkmasın yapayım.
yanmışsın.
Hem de nasıl?
Abi zombilerden çıkar ya bu da seni. Yine geldim. Neyse.
Ama madem inmemiz gerek arkadaşlar.
Ben buldum adam ama Minecraft kaç kilo olsun kapımız oradan. Oradan.
Çok oyun keyfi de görsün başladı ama o da bayağı bir oyuncu.
Yine geldi yanıma bu.
Haydi Old Spray abi adım.
O
Atakan Gaming koysadılar.
bin on Ghostway.
Adamın güzel. Abi şu zombi yap korkma.
On iki.
Ben geldim.
On iki tane.
Abi yap zombi ya. Zombisiz videonun keyfi kaçıyor.
Tamam.
Emircan.
Ama çok geçsin yapmayacağım.
Emircan.
Ne?
Abim de on iki tane toprak aldı.
Gitme sen videoda konuşmasan daha güzel sanki. Abi bu ne lan? Bu ne?
Ne ne?
Bir köylü zombisi mi? Ona ona.
Oo, köylü zombi. Kaç git, ben zombisiz yapayım. Sonra sen eve gel. Madene in ve ağaç kesmeyi unutma.
Abi sabah oldu ineriz.
Tamam.
Yalnız benim açlığım full.
Sabah olmasın abi. Sabah olmasın ama yatak lazım.
Benim işte full. Sen kum toplasana abi. Ve kaya almamız gerek.
Ne?
Kaya kaya.
Nereden buldun gaz peşine?
Ben kürek yapacaktım ama istiklerin gazın.
Abi zaman zaman bir taşını taşıyacağım.
Tamam.
Sen pro olmasan da bilsen de. Niye kırarsın altın çocuğu var mı?
Hı hı. İkinci bölüm çok hoş olacak arkadaşlar. Ama şimşek çakarsa ölüyoruz arkadaşlar. Öyle
Yani yakıyor bizi, bize suya girmediğimiz sürece ölüyor. Abi açlık var mı sende?
aç ne açıyor lan?
Ben şurada açlık var. Evet bak şurada yavrumun yanında.
Tamam.
O açlık ne kadar boş?
Dolu.
Hı.
Fulle.
Kaçmak daha iyi. Yalnız çok şekil lan burası yine. Vaaay, kıyısı kıyısı.
Üstüne toprak koyma.
Videolarımızı görsünler.
Abi.
Ve ev nerede?
Abi o bebek videosu ya. Arka sınıfının başlıyorum. Tamam.
İşte ev. Art, e, sen soba yap abi. Ve hep abi demeyelim. Öyle de çok iyi olur.
Yani ikimiz de aynı yaştayız sonuçta. Sen kaç yaşındasın? Ben Dokuz mu?
Dokuz. Ona bastım.
E ben de dokuzum işte. Abi şurada kır.
Hadi kaya kastın mı?
Aha. Çok az kazmam yedi tane.
Sekiz lazım. Sekiz gaz.
Peki.
Bir tane daha kaya. Sonra sobadan kömür de lazım. Kömür kazdın mı abi?
Abi sen karanlıkta kömür nasıl görüyorsun? Nasıl zor? Karanlıkta kömür görünmüyor.
O zaman yarın sabah ağaç kesmeye başlayacağız.
Başlayarız.
Ve yatak da lazım.
Arkadaşlar filmler de gelebilir. Abi film de çekeriz ha.
Benim telefonum yanmış.
Olsun ya. Biraz koyarsın sen. Ben seni koruyarım. Bana diyorsun tamam abi.
Bu delirmeye başladı.
Ha?
Biraz delirmeye başladı. Şimdi birazdan kapatacağız videoyu arkadaşlar. on dakika olmuş.
Kapat.
Tamam arkadaşlar, hoşça kalın ve Emircan dediği gibi kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like istiyoruz. Like atmazsanız bizi üzersiniz.
Hı hı. Ve hoşça kalın. Üçüncü bölümde yakında çekeceğiz. Dediğimiz gibi. Hoşça kalın arkadaşlar. Kapatıyorum.